Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ev yapımı eşyaları ve doğal eşyaları birlikte sizinle birlikte yapacağız. Evet arkadaşlar, ilk olarak başlayacağımız şey mini bir defter yapacağız arkadaşlar. Ve sesim biraz kötü olabilir çünkü hastayım. Ve bu yüzden de sizden özür dilerim arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bugün defter yapacağız. Doğal şeyler yapacağız. Evet arkadaşlar, fakat her şey mini bir şekilde olacak. Yani şuradan size örnek verebilirim. İşte örneğim geliyor. Bigidi pikidi pup. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Kuromi Rex diye bir tane sticker'ımız var. Ve bunun içinde böyle mini mini çok tatlı şeyler var arkadaşlar. Ben böyle şeyler yapmayı çok seviyorum. Burada örnek, bunu da yollayalım. Evet arkadaşlar, bunu da yolladık. Şimdi o zaman ilk yapacağımız şey dediğim gibi defter olacak. O zaman defter başlıyor. Evet arkadaşlar, şimdi malzemeleri getirmek için sihir iksiri yapacağım bu sefer. Evet arkadaşlar, malzemeleri hemen getiriyorum. Evet arkadaşlar, malzemeler geldi. İlk olarak şöyle iksir kabı var. 2 adet mavi ve pembe olan renkli simlerimiz var. Böyle mini eşyalar var. Bir adet lollipopumuz var. Çok güzel iplerimiz var. Ve böyle çok güzel köpükler var. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Şimdi ilk olarak simimizi döküyoruz. Ama mavi simimizi döküyoruz arkadaşlar. Evet, döktük. Şimdi arkadaşlar, buradaki gördüğünüz, pardon arkadaşlar, alalım hemen. Buradaki gördüğünüz mini su bardağını hemen bunun içine atıyoruz. Ve arkadaşlar buradan birazcık ip alıyoruz. Makas yardımıyla keseceğiz. Evet, şimdi şöyle gördüğünüz bir şekilde şöyle mini bir kap alıyoruz. Aslında arkadaşlar malzemeleri bunun içine koysak daha güzel olacak. Sim, ipler ve şu pullardan hepsini bunun içine katacağım arkadaşlar. Karar değişikliği. Oo. Evet arkadaşlar, malzemelerimizi hepsi burada. Şimdi buraya getirelim ve dökmeye hazırsanız dökelim.
İçinde simler kaldı. Bunları da hemen el yardımıyla dökelim. İşte kalmadı. İşte. Bunu buraya koyuyoruz. Ve şimdi lollipopumuzu katacağım. Ve şimdi ise son malzeme bardak. Şimdi ise burada malzemelerimizi gözüktürelim. Ve şimdi ağzını bunu da katarak kapatıyoruz. Şimdi bunu salladığımızda arkadaşlar hem malzemeler gelecek hem de malzemeler kaybolacak. Allah! Bir terslik oldu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar duydunuz mu sesi? Birazdan gelecek. Olamaz. Evet arkadaşlar, malzemelerimiz gördüğünüz gibi geldi. Bir adet cımbız, bir adet sticker kitapçığı ve bunu süslemek için kullanacağız arkadaşlar. Şuraya koyalım. En son kullanacağız. Bir adet makas, bir adet kağıt. Bunu düz kullansanız, beyaz kullansanız daha güzel olur arkadaşlar. Ve böyle ben keçeli kalem tercih ettim. Fakat bir de şey yapmanızı tavsiye ederim. <clears throat> Kurşun kalem. Evet arkadaşlar. İlk şimdi yapacağımız şey, başlatıyorum arkadaşlar. Ayarlayıp getireyim hemen. Evet arkadaşlar, bu kağıdımızı alıyoruz. Ve şöyle gördüğünüz gibi ikiye katlayacağım. Dümdüz bir şekilde ikiye katlıyoruz.
Evet arkadaşlar, katladık. Bu şekilde oldu. Bunu katladıktan sonra arkadaşlar bir de şu şekilde katlamamız gerekiyor. Şu şekilde şunu şöyle yapacağız. Evet arkadaşlar, bunu da böyle katladıktan sonra böyle de katlıyoruz. Bunu böyle katlayalım. Şöyle katlayalım hemencik. Evet, böyle arkadaşlar. Şimdi de bunu şöyle bir şekilde katlayacağız. Evet. Bu şekilde oldu arkadaşlar. Sonra bu şekilde düzlüyoruz. Evet. Katlıyoruz. Evet arkadaşlar, telefon düştü. Bu arada arkadaşlar benim bir işim çıktı. Hemen onu halledip geliyorum. Evet arkadaşlar, hızlıca halledip geldim. Evet, kaldığımız yerde kaldık. Şimdi şu bölümü kesiyorum. Her yandan kesmeniz gerekir. Fakat bir aile büyüğünüzden yardım almanızı tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, son olarak en önemli kısmı da burası. Buradan da keseceğim. Şimdi evet. Çok güzel bir sürü kağıdımız oldu. Evet arkadaşlar, bu kağıtlar fazla. O yüzden bunu ikiye ayıracağım. Ve arkadaşlar içinde şöyle alalım. İçinde böyle olanlar var. Bunları da düzeltip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben ayarladım. Şimdi de kısa olsun diye hemen zımbalayacağım. Şöyle arkasını kontrol ederek. Bunu siz bence büyüğünüzden yardım isteyerek yapın. Çünkü birazcık zor bir iş. Takılamayabilir. Böyle takılı kalabilir.
Böyle şeyler olabilir. O yüzden ben iyi takıyorum. Büyüğümden yardım istemedim. Ama yine de siz bence büyüğünüzden bir yardım isteseniz çok güzel olur. Büyüğünüz bunları daha güzel takar. Evet arkadaşlar, yamuk oldu şuralar. Ama yine de şunları atalım hemen. Çok güzel oldu bence. Evet arkadaşlar, şimdi keçe boyalarımızı almıştık. Ve şimdi süsleyip getiriyorum ben arkadaşlar. Süs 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 süs. Evet arkadaşlar, ben sizin için hemen yapıp getirdim. Şuraları şimdi hep arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen sticker'ımızı yapıştıracağım. Fakat sticker'ımızı buraya değil, bu arka bölümüne yapıştıracağım. Çünkü ön bölümünde yer kalmadı. Şimdi arkasına hemen sizinle bir sticker bulup hemen yapalım. Sticker bulmaya en güzel arkalarda buluyorum arkadaşlar. En arkalarda. Arkadaşlar ben gösteremiyorum. Hemen ya da buldum arkadaşlar. Şunu seçtim. Hemen çıkartıp takalım. Evet, çıkarıyorum arkadaşlar. Çıkardım. Kapatalım. Defterimiz burada. Hemen arkasına yapıştıralım. Böyle çok güzel bir tane seçtik. Şöyle. Böyle. Evet. Bu arada arkadaşlar kanalıma 50 abone olmamız lazım. Evet arkadaşlar, çok güzel oldu fakat size bir uyarım var bu arada. Evet arkadaşlar, bana abone olmanızı çok istiyorum. Çünkü 50 aboneye ulaşırsak eğer hedefimiz 100.000. Fakat 50 aboneye ulaşmamız lazım. Bunun sebebi de eğer 50 aboneye ulaşırsak canlı yayın yapabileceğiz. Fakat biz daha 9 aboneli olduğumuz için Henüz canlı yayın açamıyorum. Canlı yayın açmak için de sizin desteğinize ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi sizin desteğinize ihtiyacım var. Bana sadece bir tane like atıp bir tane de abone olsanız yeter arkadaşlar. Yani bir aboneye bir like çok kolay arkadaşlar. Bazıları izlenme sayılarım fazla. Benim attığım bir video 56 kişi ya da 60 kişi izleniyor. Fakat çok az beğeni ve çok az yorum geliyor. Bu yüzden ben bunları çok şey yapamıyorum. Yani sevinemiyorum. Diğer olanlar ise çok güzel arkadaşlarımız var. Çok güzel yapanlar var arkadaşlar. Bazıları çok güzel birkaç video atıyor ya da 30-20 tane video atıyorlar ve 4000 3000 tane sevilerek izleniyor. Fakat biz o kadar uğraşıyorken bize hiç like gelmiyor, hiç abone olmuyorsunuz. Çok üzülüyorum arkadaşlar. Bunu da size söylemek istiyorum. Ve arkadaşlar, devam edelim o zaman. Lafı çok uzatmadan devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi bitirdik defterimizi. Böyle arkası böyle. Evet arkadaşlar, bunu unutanlardansanız şurasına, boş bıraktığımız bu yere anahtar sıkıştırıp mini bir defter yapıp böyle satın almadan yapabilirsiniz. Bunun boyutunu küçültebilirsiniz arkadaşlar. Şu kadar yapabilirsiniz ya da sizin elinizden geliyorsa, ben şu an size lafı uzatmamak için şöyle yapabilirsiniz. Ama istiyorsanız ben şöyle de yaparım. Yorum yazmayı unutmayın tabii ki. Şöyle şöyle açılır kapanır da yapabilirsiniz. Ya da gidip satın alabilirsiniz. Ama çok güzel oldu bence arkadaşlar. Sıra ikinci yapacağımızda. Evet arkadaşlar. Geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci yapacağımız şey ise bir tane kalem sosu olacak. Arkadaşlar, bu arada saat 21.24, yani 9'u akşam 24 geçiyor. Sizin için video çekiyorum. Hasta halimde arkadaşlar. Bir like atmanızı da çok isterim. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağımız gibi gene kağıt aldık. Kağıtımızın küçük bir parçasını koparacağım. Yani keseceğiz. Evet. Evet. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi şu kenarını keselim. Evet. Burada gördüğünüz gibi şöyle bir kağıt parçamız var. Şimdi arkadaşlar, ben bu kağıt parçasını boyayacağım. Ama nasıl boyayacağım? Şimdi boyamayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi kalemimizin boyutuna göre bu şey değişebilir.